Arkadaşlar merhabalar. Arkadaşlar, sizlerle önceki derslerimizde DOS atak saldırılarına mantığı hakkında birazcık bilgi sahibi olmuştuk ve bir takım DOS atak saldırıları da birkaç tane siteye düzenlemiştik. Şimdi bu DOS atak saldırılarını bizim kullanmış olduğumuz hizmetlere karşı nasıl uygulayabileceğimize bakacağız ve daha çok uygulanmış bir, hazırlanmış bir programı kullanarak nasıl bizim kullanmış olduğumuz bir servise yönelik bir saldırı attacker düzenleyebileceğimize bakmaya çalışacağız. Hepimiz Hotmail gibi bir sağlayıcının bir takım ücretsiz e-mail adreslerini muhakkak ki kullanıyordur. E-mail adresleriyle birbirlerine mail gönderip mail alan, chat yapan birçok kişi de muhakkak etrafınızda vardır. Şimdi bizim göreceğimiz bu saldırı tekniğini nasıl karşı tarafa püskürtebileceğimize bakmak. Şimdi düşünün ki bir kullanıcı, bir arkadaşınız sürekli Hotmail'in bir mail adresiyle girip çıkıyor ve sürekli bir iş yapıyor. Fakat siz onun o sisteme giriş yapmasını engellemek istiyorsunuz ve o sistemden yararlanamamasını istiyorsunuz o kişinin. İşte bu tür durumlarda DOS atak saldırıları bizim işimizi görüyor. DOS atak saldırılarından şu an en basitinden Messenger için yazılmış olan bir programı kullanacağız ve program üzerinden bu işlemi nasıl yaptığımıza bakacağız. Ben Chrome'u açıyorum arkadaşlar. Chrome'dan Hotmail'e bir giriş yapayım. Bakın şu an daha önceden oluşturmuş olduğumuz bilgiyle bir gir- giriş yapmaya çalışalım. Enter'a basıyorum. Bakın arkadaşlar, sisteme login oldum. Fakat ben bu kullanıcının sisteme login olmasını istemiyorum. Bunu engellemek istiyorum. Bloklamak istiyorum. İşte bu işlemi nasıl yapacağımıza bakacağız şimdi. iSolved'u kullanacağız bunun için. Ben WinRAR'ı açtım. WinRAR'dan yapmanız gereken tek şey arkadaşlar, IceCold Reload'u internet üzerinden download etmek. Bunu indirdikten sonra tek yapacağınız şey bunu iki kere tıklamak ve şuraya bir Hotmail girmek. Hotmail I D'sini arkadaşlar direkt dilerseniz sayısı olarak girebilirsiniz. Tabii kişinin Hotmail I D'sini öyle bulma şansınız yoktur. U R L kısmından filtreleyip girme şansınız vardır ancak. Dolayısıyla biz onu uzun uzun yapamayacağımız için direkt Hotmail'in kendi mail adresini girip sistem kendi içerisinde bir servisler yardımıyla o mail adresinin I D'sini de bulmakta. Aslında burada I D bazında bir çalışma söz konusu. Biz I D, I D bulmamız biraz zaman alacağı için mail adresi üzerinden çalıştıracağız. Mesela url nokta hotmail nokta com adresinin ben sisteme login olmasını engelleyeceğim şimdi.
Bu adresi yazacağım ve programda kendi içerisinde Hotmail'in bir servisine DOS atak saldırısı düzenleyecek. DOS atak saldırısında sürekli bu mail adresiyle giriş yapmaya çalışacak. Şifrelerini de rastgele belirleyecek. Saniyede iki yüz üç yüz tane veri gönderdiğini düşünürsek beş on saniye içerisinde bin iki bin tane deneme olacak. Bu denemeler tarafı denemelerde uzun süreli olduğu için de Hotmail bu sefer Esraorel'in sisteme giriş yapmasını engelleyecek. Ta ki defreeze edilmeyene kadar. Yani aslında çalışma mantığı bu. Sisteme sürekli bir saldırı söz konusu. Bu saldırıya karşı önlem olarak da Hotmail kendi içerisindeki mekanizmasından esraorel nokta hotmail nokta com'u sisteme login olmasını engelliyor. Şimdi bunu devam ettirelim. Freeze account dediğimiz zaman bakın servise bağlanıyor. Freezing ediyor ve yüzde yüze gelmesini bekleyeceğiz burada. Şu an saldırı aşamasında arkadaşlar. Şu an bu bir DOS saldırısı. DOS saldırı örneği. Bir portun post veya get metoduyla bir değer gönderiyor ve bu değerler sürekli aktif halde. Bakın şu an sürekli bir saldırı var arkadaşlar arka planda. Sürekli devam ediyor bu. Şimdi Hotmail'e tekrardan giriş yapalım. Bakın aynı bilgilerle tekrardan giriş yapacağım. Enter'a basıyorum. Bakın hemen bana hesabın kilidi dedi. Bakın şurada title'da da zaten vardır bu. Oturum açmaya çalıştınız diyor. Halbuki biz oturum açmaya da hiç çalışmamıştık. Düşünün, buraya istemiş olduğunuz herhangi bir kişinin mail adresini de yazabilirsiniz. Program açık kaldığı süre içerisinde o kişi kesinlikle e, mailine giriş yapamaz. Ve bu sürekli de mailine karşı bir atak düzenletir arkadaşlar. E, dilerse tabii ki güvenlik kont-, e, bilgilerini girerek, yani Hotmail'ine tabii ki sadece şuradaki güvenlik resmindeki bilgiyi girerek sisteme login olabilir fakat Messenger programı kesinlikle açamaz. Bu şekilde çarpıya basalım. Koskoca şirketlere bile DOS atak saldırı nasıl yapıldığına da bakmaya gayret gösterdik. Arkadaşlar bu saldırının önüne geçilemez. Önemli olan tek şey saldırabileceğiniz, zarar verebileceğiniz noktayı görmektir. Ki bunu aslında genelde bu şekilde yapıyorlar. Yani zarar verebilecek olan noktayı adamlar gözüne kestirdiği anda oraya bir atak saldırı düzenleniyor. İşte biz de bir web sitesi yazmaya çalıştığımız zaman bu tür konulara çok dikkat etmemiz lazım. Bunlar üzerinde çok titiz davranmamız lazım arkadaşlar. Benim bu dersim için söyleyebileceklerim bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.